Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yankılı Kayalar kitabın özetini anlatacağım. Bu kitabın yazarı Ahmet Yılmaz Boyunağ'dır. Bu kitabın sayfa sayısı yüz on ikidir. Haydi o zaman kitaba geçelim. Mehmet diye bir çocuk vardır. Mehmet annesi, babası ve bir kardeşiyle mutlu mesut yaşar. Fakat bir gün annesi bir hastalığa yakalanır. Ve babası bu hastalığa artık bir çözüm bulmak için doktora gider. Yani kasabaya. Kasabaya giderken de kurt Mehmet'in babasını parçalar. Mehmet de annesi de kardeş de bu acıyı yaşarlar. Çok mutsuzlardır. Fakat Mehmet'le kardeşi daha babasızlığının kaybetmesinin daha acısını bitirmeden annesi bir iki aya vefat eder. Rahatsızlanarak. Bütün köylüler Mehmet'in evine gelir. Ona başsağlığı dilerler. Ve Mehmet'e şöyle bir sözde bulunurlar. Derler ki, Mehmet, sen bizde bütün köylerde teker teker kal. Bir gün bende, bir gün diğerinde, bir gün öbüründe kal der. Mehmet ama terbiyeli bir çocuk olduğu için der ki, ben size rahatsızlık vermeyeyim, siz bizde kalın der. Bir gün öbürünüz bende kalsın, bir gün öbürünüz kalsın der. Ve köylüler bunu kabul eder. Bir gün en yakın arkadaşı ve annesi onda kalır. Beraber otururlar, yemek yerler ve ders çalışırlar. Diğer günler artık Mehmet alışmıştır. Mehmet'in asıl beklediği şey okullar, yani ilkokulun bitirdikten sonra İstanbul'a yani dayısının yanına gitmektir. Ve çat kapı beklediği gün gelir. Mehmet artık İstanbul'a gider. İstanbul'a gittiği zaman da dayısını görür. Dayısını görünce çok mutlu olur. Aynı çünkü dayısının yüzü aynı annesine benziyordur. Dayısının evine gittikleri zaman da kapının önünde bir kız durur. Ve dayısına sorar bu kim diye. Dayısı der ki bu sizin yengeniz, hadi gidin elini öpün der. Ellerini öperler. Ama yengesi der ki yürüyün yürüyün banyoya der. Çünkü onlar köyden geldikleri için köyden sanki onlara mikrop getireceklerini sanar yengesi. Ve yengesini ilk günden sevmezler Hatice ve Mehmet. Sonraki günler Mehmet ortaokula yazılır. Ama fakat yengesi der ki bu çocuk okuldan geldikten sonra marangozculuğa gidecekler. Bana da eve para getirecekler. Ve Mehmet ilkokulda o kadar çok başarılı olsa da ortaokulda başarılı, ortaokulun altıncı sınıfta çok başarılı olamaz. Çünkü okuldan geldiği gibi marangozculuğa gider ve ders çalışma vakti hiç olmaz. Mehmet okula gittiği zaman yengesi Hatice'yi çok döver. Hatice artık içine kapanık bir kız olur. Mehmet kolundaki Hatice'nin kolundaki morarlıkları görür ve der ki Hatice'ye bunları kim yaptı der. Hatice ilk gün cevap vermez. Sonraki günler artık der. Bana yengem yapıyor der.
Mehmet buna sinirlenir ve bunu hiç kimseye söylemez korkusundan. Sonraki günler bunlar devam edince Mehmet artık sıkılır. Yine bir gün okula gider. Okuldan döndü. Okuldan dönerken marangozculuğa gider. Marangozcu abi der ki sen git der, bir çivi al der. Çivi kutusu al der. Çivi al der. Mehmet çivi alır ve marangozculuğa doğru giderken sokaktan karşıya geçerken bir kızın arkadan koştuğunu, topun arkasından koştuğunu görür. Ve bir taksi de o kadar çok hızlı gelir ki kıza çarpacak da az kalsın. Mehmet hemen kızı kurtarır ve kendisini de kurtarır, yere düşer Mehmet ama. Pantolonunu yırtırır ve dizde kanamaya başlar. Bir tane saçları güzel, kıyafeti temiz bir kadın der ki Mehmet'e, hayatımı kurtardın benim kızımı, çok teşekkür ediyorum der. Mehmet'in dizinin kanadığını görünce Mehmet'i eczaneye götürür. Eczaneye götürdükten sonra da çok teşekkür eder ve ev adresini alır. Sonraki günlerde Mehmet'in yanına gelirler. Mehmet'e gerçekten çok çok teşekkür ederler. Ve derler ki, Mehmet, senin adında bir banka hesabı açtık. Bir miktarda para koyduk. Lazım olduğu zaman oradan alırsın der. Mehmet fakat bunu kabul edemez. Der ki ben bunu kabul edemem, çok teşekkür ederim der. Fakat ısrar ederler, alın lütfen, çok teşekkür ederim, benim kızımın hayatını kurtardın der. Mehmet bunu kabul eder. Sonraki günler yine gelmeye başlar. Ama Mehmet'in yengesi hala da Hatice'ye ve kendisine kötü davranmaya kötü davranmaya devam eder. Mehmet artık bundan sıkılır ve evden gider. Evden gittiği vakitte kurtardığı kızı ve annesini babasını görür. Ve derler ki nereye gidiyorsunuz böyle, sizi biz sinemaya götürecektik der. Ve derler ki Hatice ağlayarak yengem bizi kovdu der. Ve buna şaşırırlar. Artık Mehmet de Hatice de onların kızı olur. Kızı ve oğlu olur. Onların yanındayken çok mutlu olurlar. Aynı anne babasının yanındaymış gibi hissederler. Mehmet artık ortaokulu da lisede takdirnameyle ve başarıyla bitirir. Bir gün Mehmet'in babası, yani yeni babası der ki senin ben bir okuluna gittim der. Seni öğretmenin de arkadaşların da çok beğeniyor der. Ve Mehmet'i tebrik ederler. Annesi de Mehmet'in terbiyeli bir çocuk olduğu için onu yine tebrik eder. Artık lise zamanlarında, lisenin bitme zamanlarında bir kız görür. Kızı siması ve adı soyadı da çok tanıdık gelir. Çünkü eskiden köyde yaşadığı öğretmeninin kızıdır. Öğretmenin ziyarete gider ve öğretmenin kızıyla ve kendisi evlenip öğretmeninin kızı öğretmen, kendisi de doktor olarak başarıyla okullarını bitirip evlenirler.
Mehmet başarmıştır doktorluğu ve bütün köylülere veya diğer çevresine her zaman yardım, yardımda bulunur. Eşinde çok saygılıdır. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim kitap özetim bu kadardı.